Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, herkese merhabalar diyorum. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de bugün sizlerle birlikte yüz on iki merkeze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki genel dahiliyemizi inşa ettik. Bunun da dört günü var. Ee, bizim travmatoloji için toplam yetmiş bin T L'ye ihtiyacımız var. yetmiş bin T L'yi de şimdi biriktireceğiz ve travmatolojiyi yaptıracağız. Hadi bakalım arkadaşlar, bir abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım bir abone olun. Videolarımı beğenin. E, bir de takip zilini açın. Yorum da yapın arkadaşlar. Elimden geldiği kadar güzel içerikler çekmeye çalışıyorum. Onu da şimdiden söyleyeyim. Yani emeğime karşılık bir destek olursanız. Hadi bakalım. Şöyle bakıyorum. Ekleri devreye çıkardık.
Sen hiç su içtin mi?
Ne içtin mi? Yok.
Git bir su iç oğlum. Sağlığını bozacak.
Yok ya.
Sağlığını bozacak.
Yok yok. Ne? Heh, ihbar geldi şimdi, hemen bakıyorum. Traktör yangını diyor. İtfaiye git hadi, koş koş koş. Heh, şöyle. İyi, polis araçlarını devreye çıkardık. İyi. Şu travmatolojiyi bir yaptıralım. Travmatoloji bir yapılsın çünkü sevk istiyor benden ya, sevk. Bildiğiniz sevk istediği için sıkıntı. Şu sinekten bir uzaklaşayım. Ya sinek bana yakınlaşacak ya ben sineğe yakınlaşacağım. Bilemedim şimdi. Neyse hadi şöyle devam edeyim. Heh, A R B D olayı. Geçmiş olsun kardeşim. Allah'tan yaralanmalı yok, yoksa ambulansı gönderecektim. Hangi lanet olsun sinek be. Oğlum kulağımda ötüyor sinek la. Tövbe yarabbim. Neyse. Allah senin belanı versin sinek gibi. Sizlere demiyorum arkadaşlar, sineğe laf atıyorum. Lanet olsun ya. Lanet olsun dostum, başıma bela açıyor bu sinekler. Nereden girdilerse tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. İyi, polis araçlarını devreye çıkardık. Hepsi devrede şu an. Bir olay daha var. Lan R B D'ye basmayacaktım. Bodrum katında yangın çıkmış. İki itfaiye göndereceğim. İki itfaiye mi herhalde, bilemedim.
Şuradan bakıvereyim. <clears throat> Hemen bakıyorum. Bodrum katı yangın olacak herhalde. üç itfaiye aracı diyor, tamam. Geçici iskemik atak diyor, tamam, hemen bakalım. Bunun nereye sevki lazım acaba? Konteyner niye yanıyorsun? Heh, şöyle yönlendirdik ekiplerimizi. Şuradan da bakayım, geçici iskemik atağa herhangi bir sevk gerekiyor mu? Ben tam yani bazı olayları bilemiyorum. Neyse bakacağım. Geçici iskemik atak. Buradan da olaylara bakabiliyoruz.
Video bitince suyu iç.
Allah Allah. Lan dur. Geçici iskemik atak dedi, tamam. Beyin cerrahisi diyor. Hasta uzmanlıkları. Beyin cerrahisi. Eyvah eyvah. Ulan bir de beyin cerrahisi mi yaptıracağım Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne ya? Daha istasyonlar gelişecek. O zaten yavaş yavaş arkadaşlar. Hep bu haritada oynuyoruz. Bozez haritasında. Yavaş yavaş gelişeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Kömürlüğe gönderdi ta. Kömürlüğe kadar gönderiyoruz adamı. İyi. Adamı kömürlüğe kadar gönderiyoruz arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun. Heh. Geçici iskemik atak kömürlü diyor. Tamam, kömürlüğe göndeririz kardeşim. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Yakında kömürlüğe de istasyon kurarım. Narince'ye de kurarım. Bakacağız, bakacağız. İyi, şu an traktör yangını bitiyor. Bu oyunda konuşul-, konuşulacak pek bir şey yok açıkçası. Ulan bir ambulans mı yok la? Bir ambulans yok la. Ambulans nerede kaldın oğlum? Ambulans nerede kaldın la? Allah'ım.
İyi, şu an ekipler gidiyor. Ben yavaş yavaş travmatoloji diyeyim. Travmatoloji, beyin cerrahisi filan onları halledeceğim. Genel dahiliye diyor. Travmatoloji, beyin cerrahi, kardiyoloji, kalp ameliyatı. Allah'ım, kalp ameliyatı var bir de. Kardiyoloji var. Beyin cerrahisi var. Nöroloji var. Travmatoloji var. Üroloji var. Jinekoloji var. Genel dahiliye var. Genel dahiliye ile genel cerrah var. Neyse. Onları yaptırıyoruz zaten. Lan kimi boğuyorsun? Eyvah eyvah. Dur hemen yönlendirelim. Siz de bir olay çıkarmayın be. Yürüyün lan. Adamlar olay çıkarıyor arkadaşlar. Ne yapalım ya, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bu oyunu uzun zamandır oynamıyordum da. Sadece günlük ödülleri alıyordum. Yani bu oyunu az oynuyordum. Neyse. Yine de devam edeceğiz oyuna, sorun yok. Elimden geldiği kadar içeriklerini çekmeye çalışacağım. Çekiyorum da zaten. Vice City'de öyle. Bu arada arkadaşlar Vice City itfaiye modu isterseniz kesinlikle istemeyin. Çünkü yani şöyle bir problem var itfaiye modunda. Şimdi itfaiye modu isterseniz çekemem çünkü şöyle bir şey var. Aracı kontrol edemiyorsun ve bir de adamlar yanıyor. Adamlar yanıyor. Onları söndürmek öyle zor ki. Tam aracı söndürebiliyorsun ama şeyi söndüremiyorsunuz arkadaşlar yani. Yani adamları söndüremiyorsunuz. O zor işte. Bu yüzden de pek keyifli olacağını düşünmüyorum. O yüzden itfaiye modu gerek yok yani. Vice City'nin itfaiyeciliğine gerek yok arkadaşlar. Kamyonu kontrol edemiyorsun. Bir yandan yani araçları söndürüyorsun. O kolay ama adamları söndüremiyorsun. O biraz zor. Yani zar zor söndürebiliyorsun. Adamlar bir yana kaçıyor. Yerinde dursalar tamam. Yani söndürürsün kolayca ama yerlerinde durmuyorlar. Koşuyorlar direkt. Bu biraz sıkıntı. O yüzden G T A Vice City itfaiyecilik çekmeyi düşünmüyorum. Yani bilginiz olsun. İyi ya, şöyle oyunu oynuyoruz en azından. Radyomuz da açık.
Oyun güzel arkadaşlar, yani size de tavsiye ederim. Benimle oynamak istiyorsanız bulunduğum sunucuya gelin. Beni arkadaşlık olarak ekleyin. Profilim burada zaten. Profilimi gösteriyorum. Profilim burada. Bilginiz olsun. Bu arada arkadaşlar ee, bazen sessiz çekmek zorunda kalıyorum. Yani dahili sesi alıyorum. Yani sesi ama herhalde taksici modunda ses gelmemiş, bilemedim. Bilemiyorum. Taksici modunda ses yoktu. Yani taksicilikte G T A Vice City taksicilikte şey yoktu. Ses yoktu sanırım. Tam bilemedim. Telefon sesi açıktı ama şeyini duyamadım. Oyunun sesini duyamadım. Yüklemek zorunda kaldım yani. Oyunda ses yoktu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ya, aslında sesli olarak kaydetmiştim arkadaşlar dahili seste. Herhalde sesi kaydetmemiş. Sessiz olarak kaydetmiş uygulama. O yüzden kusura bakmayın. İyi. Şu an. İyi. Şu an burada bir sıkıntı yok. <laughs> Tövbe yarabbim ya sabır.
Lan oğlum git bir su iç, kabul olacaksın lan.
Lan içeceğim Allah Allah.
Çabuk iç.
Bu çocuk da su su diyor, Allah Allah yeter ya.
Çabuk iç. Oğlum bakayım bakayım.
Tamam içerim. Videom bitsin içerim. Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki hayatımızda hiç su içmiyoruz da.
Ay orospu çocuğu seni. Sen yapın lan sen ya. Ben bunu söyleyeyim mi?
Allah Allah.
Vallahi çok olur.
Heh, geliyor ekipler, tamam. Bakayım şöyle. Yapı büyütme tamamlandı diyor. İyi tamam. Kayıtlasın ya, bir şey olmaz. Kayıtlasın. Genel dahiliye tamam. Sıkıntı yok.
Ee, Tamam. Bunları da hallederiz. Vay arkadaş. Dur şunu şöyle yönlendir. Heh, tamam. Nakil. Nereye nakil? Genel dahiliye de istiyor. Genel dahiliye mi yok? Of, genel dahiliye yok ya. Genel dahiliye var. Genel cerrah yok. Eyvah eyvah. Ay senin ben. Beyin cerrahisi diyor. İstemem. Ambulanslardan iki tane. Polislerden de bir tane. Trafik polisi nerede lan? Heh. Tamam. Neyse bu videoyu böyle bitirelim. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.